Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu. Uluslararası İnsan Hakları Mekanizmaları. İnsan haklarının korunması için oluşturulan Birleşmiş Milletler mekanizmalarının geniş çerçevesini Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Ekonomik ve Sosyal Konsey, Uluslararası Adalet Divanı ve Genel Kurul tarafından kurulan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği oluşturur. Uluslararası İnsan Hakları hukuku, sivil toplum örgütlerine destek ve rehberlik açısından benzersiz bir uluslararası platform sağlar. Bu platform, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Ofisi, İnsan Hakları Sözleşme Denetim Organları, İnsan Hakları Konseyi ve mekanizmalarını, özel raportör prosedürü, evrensel periyodik inceleme vesaire içerir. İnsan Hakları Konseyi Birleşmiş Milletler bünyesinde bulunan hükümetler arası bir organdır ve merkezi Cenevre'dedir. İnsan hakları açısından en yetkili organdır. Konsey, 47 Birleşmiş Milletler üyesi devletin temsilcisinden oluşur. Bu temsilciler Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından seçilir. Yılda 3 kere toplanır, her oturum 3 hafta sürer. Konsey üyesi ülkelerin talebi üzerine olağanüstü de toplanabilir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği, insan haklarının korunması ve teşvik edilmesi için çalışan bir kuruluştur. İnsan hakları çalışmalarının azami derecede etkili olabilmesi için Birleşmiş Milletler'in çeşitli alanlarda uzmanlaşmış fonları ve programları, Dünya Sağlık Örgütü, Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı, UNICEF, ILO, UNESCO ile yakından çalışmaktadır. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Sistemi'nin temel unsurlarından biri de özel raportörlerdir. Tüm insan hakları konularına yönelik özel raportörler bulunur. Genel olarak amaçları dünyada insan hakları ihlallerinin önlenmesidir. 3 yıllık dönemler için seçilir ve ücret almadan çalışırlar. Tematik raportörler vardır. Irkçılık, yargısız infaz, işkencenin önlenmesi, gizlilik hakkı gibi konularda. Bir de ekonomik kültürel haklar alanında gıda, sağlık, eğitim, kalkınma gibi alanlarda özel raportörler vardır. Ayrıca özel gruplar alanında da raportörler görev yapmaktadır. Engellilerin haklarının korunmasına dair bir özel raportör bulunmaktadır. Özel raportörler belirli bir insan hakları meselesini incelemek ve dünyanın tüm bölgelerinde tematik veya ülkeye özgü raporlama yapmak üzere Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi tarafından atanan uzmanlardır. Kendi ülkelerini temsil etmezler. Görüşlerini bağımsız biçimde ifade ederler. Bağımsız olmaları işlevlerini tarafsızlıkla yerine getirmeleri açısından çok önemlidir. Özel raportörler uzmanlık alanlarıyla ilgili tematik raporlar yazarlar. Özel raportörler uzmanlık alanlarıyla ilgili tematik raporlar yazarlar. Bu raporlar ancak İnsan Hakları Konseyi'ne sunulduktan sonra Birleşmiş Milletler belgesi haline gelebilir.
Tavsiyelerde bulunurlar. Araştırma ve incelemeye dayalı ülke ziyaretleri yaparlar. Yılda 2 veya 3 ülke ziyareti yapabilirler. Bu ziyaretler için davet devletlerden de gelebilir, raportörün kendisi de davet talep edebilir. 2016 yılında ifade özgürlüğü, zorla kaybedilmeler ve işkencenin önlenmesiyle ilgili özel raportörler Türkiye'yi ziyaret etmişti. Geldiklerinde insan hakları durumunu yerinde inceleyip bulgulara dair raporlarını yazarlar. Bir ülkeye gittiklerinde herhangi bir kısıtlamaya maruz kalmamalıdırlar. Bir ülkeye gittiklerinde herhangi bir kısıtlamaya maruz kalmamalıdırlar. İstedikleri her yere gidebilirler. Cezaevleri, gözaltı merkezleri, huzur evleri gibi. Sivil toplum örgütleriyle mağdurlar ve tanıklarla görüşürler. Belgelere, istatistiklere ihtiyaçları varsa devlet kurumlarından isterler. Hükümetler özel raportörlerin, onlara eşlik edenlerin, görüştükleri kişi ve sivil toplum örgütlerinin güvenliğini sağlamak zorundadır. Özel raportörlere bireysel başvuru yapmak da mümkündür. Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu.